Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain emma ba'd. Kur'an ve sünnette küfür lafzı kullanıldığında asıl olan zahir üzerine almaktır. Eğer bir küfür lafzı varsa bizim bunu zahirinden başka bir manaya çevirebilmemiz için elimize bir delil olması lazım. Yoksa asıl olan zahir üzerine almaktır. Zahirinden dönebilmemiz için bir şart var. İlla en yetiye sarifun fil vahyi. Vahiyden bir delil olması lazım. Onu zahirinden başka bir mana çeviren bir delil olursa o zaman ancak bunu yaparsın. Eğer bir delil yoksa asıl olan nedir? Zahir üzerine almaktır. Bu hadisi sormuşlar. İbn Abbas'tan rivayet edilen bir hadis. Biz bu hadisi nasıl anlayacağız? Kur'an'daki, sünnetteki bütün küfürler dinden çıkaran küfür müdür? Eğer dinden çıkarmayan küfür varsa o hangisidir? Bu hadisi sormuşlar. Bu hadisin zaten beyanını Resulullah bize yapmış. Resulullah diyor ki Uritun nara, bana ateş gösterildi. Fe iza ekseru ehliha nisa. Bir de baktım ki çoğunluk kadınlardan oluşuyordu. Yekfurne. Bunlar küfrederler. Bak dikkat edin, yekfurne. Bu, bu lafzı takılıp diyorlar ki bak burada kufrun duna küfür var. Ya burada kufrun duna küfür diye bir şey yok. Yekfurne, hemen sahabeler söylüyor. Zaten Resulullah anlatıyor bize. Resulullah'ın sözü bitmedi. Resulullah beyan ediyor. Sahabeler de ilk önce şöyle, şöyle anladılar. Bunlar yani dinden çıkaran bir küfür anladılar sahabelerde. Kıyle dediler ki eyekfurne billah, bu Allah'a, bunlar Allah'a mı küfür ederler dedi sahabeler. Eyekfurne billah, Allah'a mı küfrederler? Çünkü onlar ilk başta bunu anladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların bu yanlış anlayışını düzeltti. Hayır. Nasıl bir küfür olduğunu Resulullah bize anlatıyor. Yekfurnel aşir diyor Resulullah. Kocaya küfrederler. Kocaya küfrederler. Ve yekfurnel ihsan. İhsana küfrederler. Bunlar kocalarına karşı nankörlük ediyorlar. Yapılan iyiliğe, iyiliğe kadar karşı nankörler. Yekfurnel ihsan. İyiliğe, koca karşı nankörlük ediyorlar. Lev ahsente ila ihdahunne dehra. Onlara bir ömür iyilik yapsan, thumma ra'at minke şey'en, sonra senin bir şey görseler, kâlet mâ ra'aytu minke hayran kat. Sonra der ki senden hiçbir şey görmedik. Hiçbir hayır senden görmedik derler. Bu kadınların çoğunda olan haslettir. Kadın hepsi böyledir değil.
Bu daha çok kadınlarda bulunan bir haslet. Erkeklerde de yok mu? Tabii ki var. Ama çoğu kadınlarda var. Bazı kadınlar var erkeklerden on kat daha iyidir. Belki yüz kat daha iyidir. Ama çoğunlukta bu kadınlarda var. Yani bu hadisin kufrun dun ile hiçbir alakası yok. İslam'da kufrun dun küfür diye bir şey yok. Şirkin dun şirk diye bir şey yok. İnsanların uydurduğu lafızlar bunlar. Kur'an'da ve sünnette, vahiyde olmayan bir şey. Bu hadisin beyanı zaten Resulullah bize anlatmış. فَبَيَّنَ النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem li ashabihi, sahabelerine bunu anlatmış, açıklamış. Koca karşı olan nankörlük. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyanı zaten ortada. Bunu alıp da bütün ayet ve hadisleri kafalarına göre insanın yorumlaması sadece hevadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne anlattıysa bize düşen o kadarını almaktır, ona teslim olmaktır. Kıyasla, içtihatlarla başka ayetleri, hadisleri tarif etme hakkımız bizim yoktur. İslam'da küfür, kufrundan küfür diye bir şey yok. Bunlar insanların çıkarttığı şeylerdir. Hani sibabul muslimi fusukun ve qitaluhu kufrun diyor. Müslümanı sövmek fasıklık, onu öldürmek ise küfürdür diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah küfür diyorsa bitti. Orada kufrundan küfür diyor mu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Sen ne kufrundan küfür ekliyorsun? Senin kufrundan küfür ekleyebilmen için vahiyden bir delil olması lazım. Vahiyden bir delil getireceksin. Var mı elinde vahiyden bir delil? وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمَ خَالِدًا فِيهَا. Kim bir mümini kasten, amden, bile bile öldürürse onun cezası cehennemdir. Haliden fiha. Orada sonsuzdur. Allah Azze ve Celle sonsuz diyorsa sonsuzdur. Bizim bu ayetleri, hadisleri zahirinden başka bir mana çevirebilmemiz için elimizde yine bir delil olması lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir delil gelirse onu çevirirsin. Yoksa asıl olan nedir? Zahir üzerine hamletmektir. Allah Azze ve Celle sonsuz diyorsa sonsuz diyeceksin. Ebedi diyorsa ebedi diyeceksin. Resulullah küfür diyorsa küfür diyeceksin. Yani bizim bu din teşriğin sahibi Allah Azze ve Celle'dir. Resulullah'a ne vahyettiyse, Resulullah ne kadarını beyan ettiyse, ne anlattıysa odur. Onun üzerine eğer biz bir şey eklersek bu sefer teşri biz yapmış oluruz. Teşri hakkı bizde yoktur. Bize düşen sadece vahye teslim olmaktır. Burada selefilere bir de şunu söylüyorum. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمَ خَالِدًا فِيهَا. Selefin bu konudaki sözleri var. Niye insanlara anlatmıyorsunuz? Ey selefiler, niçin gizliyorsunuz? Her konuda İbn Abbas böyle söyledi, İbn Abbas böyle söyledi anlatıyorsunuz. İbn Abbas bu ayetin tefsiri hakkında ne söylüyor?
Niye sizden duymuyoruz, anlatmıyoruz? Niye anlatmıyorsunuz bunları? Yoksa insanların duymasını mı istemiyorsunuz? İbn Abbas bu ayetin tefsirinde diyor ki Leyse liqatilil mu'mini tevbetun diyor. Mümini, mümin bir kimse öldürenin tövbesi yoktur. Bu ayet indiğinde bu ayetin tefsirinde İbn Abbas bunu söylüyor. Leyse liqatilil mu'min tevbetun. Mümini katledenin tövbesi yoktur diyor. Bu ayet indi bak. Ve men yaqtul mu'minen mutaammiden fecezauhu cehenneme haliden fiha. Ma nesakhatha ayetun munzu nezelet diyor İbn Abbas. Bu ayet indiğinden beri bu ayeti nesheden hiçbir delil yok. Hani birisi çıkar ki selefiler hemen diyebilir. Bu ayet neshedilmiş. Çok basit çünkü onlara göre. Bu ayet neshedilmiş, şu neshedilmiş, bu neshedilmiş. Havadan göre bunu söylüyor. Söylüyorlar zaten. İbn Abbas diyor ki bu ayet indiğinden beri bunu nesheden hiçbir ayet inmemiş. Mümini öldürenin diyor tövbesi yoktur İbn Abbas diyor. Bak İbn Abbas o kadar söylüyor. Siz İbn Abbas'ın bu sözünü niçin anlatmıyorsunuz? Biz ne diyoruz? Bir mümin eğer ki kalkıp birisini amden öldürürse, tövbe ederse Allah Azze ve Celle onun tövbesini kabul eder. Allah Azze ve Celle tövbeler kabul edendir. Ey selefiler, İbn Abbas'a ne diyeceksiniz? İbn Abbas bunu söylüyor. Bakabilirsiniz. Tefsir-i Sevri var hepinizin evinde. Sevri'nin kitabının tefsirini açın, okuyun. Bir tane daha okuyayım. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُ cehennem. İbn Abbas'tan geliyor yine rivayet. Bunu Buhari, Müslim, İbn, İbn Cerir, Abdülhümeyd anlatıyor. Diyor ki Hiye ahiru ma nezel. Bu en son inen ayettir. Ve ma nesaha şey'un. Ve ma nesahaha şey'un. Hiçbir şey bu ayeti nesh etmemiştir. Hiçbir ayet bunu nesh etmemiştir. Sa'd ibn Cübeyr'den geleni de okuyayım size. Selefi, normalde ben çok okumuyorum öyle şeyleri. Bu, bu, bu hadisi soruyor İbn Abbas'a. Sa'd ibn Cübeyr'in kanalı geliyor. Ve men yaktul mu'minen mutaammiden fecezâ'u cehennem fekâle lehum. İbn Abbas İbn Abbas'a soruyorlar aynı şekilde bu soruyu. İbn Abbas diyor ki lem yensikha şey'un. Hiçbir şey bunu nesh etmemiştir. Bu da üçüncü bir kanaldan gelen rivayet. Leyse liqatil mu'min tevbetun. İbn Abbas bunu söylüyor. Bu ayet inmiş. Bu ayet nesheden hiçbir ayet de inmemiş diyor. Bu nesheden hiçbir ayet de inmedi. Ma nesahatha ayetun munzu munzu nezelet.
İndiğinden beri bu ayet nesheden hiçbir ayet yok. Mümin kastedenin tövbesi yoktur diyor. İbn Abbas, ey selefiler, selef alimlerin sözlerini toplayın. İbn Abbas sözlerini niye anlatmıyorsunuz? İbn Abbas'a ne diyeceksiniz siz? Biz böyle bir şey de söylemiyoruz. Biz diyoruz ki tövbe ederse Allah Azze ve Celle tövbeler kabul eder diyoruz. Yeter ki tövbe etsin diyoruz. Biz ayet ve hadisler nasıl gelmişse o şekilde kabul ederiz. Sibabul muslim fusukun ve qitaluhu kufrun demişse küfürdür. Allah Azze ve Celle ayette dediyse sonsuz cehenneme diyorsa biz de sonsuz cehenneme diyoruz. Bize bir laf düşmez. Bize bir söz düşmez. Biz kimiz ki ya? Bizim yapacağımız tek bir şey var. Semi'na ve ata'na. İşittik ve itaat ettik. Müminler söz sadece bundan ibarettir. Allah ve Resulüne davet ettiklerinde bunu derler. Bitti. Semi'na ve ata'na. Bizim üstüne ekleyeceğimiz bir lafımız yok. Resulullah şirk diyorsa şirk, küfür diyorsa küfür. Rabbimiz Azze ve Celle sonsuz cehennem diyorsa cehennem. Resulullah ne diyor? La yedhulul cenneh illa nefsul mu'mine. Ancak mümin bir nefis cennete girer. Resul böyle söylüyorsa bu. Cennete girmenin şartı mümin olmaktır. Mümin değilsen cennete girme yok. Cennete çünkü Resulullah diyor? İmam Buhari'nin Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadis. Sahih bir hadis. Cennete ancak mümin olan bir nefis girecek. Bizim tarif etme yetkimiz yok. Konular çok basit. Allah ve Resulü ne dediyse o kadarını al, onun üzerine bir şey ekleme ve bir şey de çıkartma. Çünkü hiçbirinizin böyle bir haddi, hakkı yoktur. Bu hak hiç kimsede yoktur. Bu olsa olsa Yahudilerin tarif ettiği şeye dönüşür. Ona gibi olursunuz. Başka da hiçbir şey olmazsın. Nauzubillah.